Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle yine mangala oynuyoruz. Ama bunu şey üzerinden çekiyoruz. Kamera. YouTube'dan çekmiyoruz. Annem böyle deneyelim dedi. Bu yüzden bir tane daha çekeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve videomuza geçiyoruz. Evet, taş, taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Hep taş yaptığımı biliyor.
Mangala oyununu anlatmaya gerek var mı?
Anlatalım.
O zaman sen anlat. Sen daha iyi biliyorsun. Çünkü ben ondan öğrendim mangalayı.
Arkadaşlar, şimdi annemde 4 tane taş var. Her aldığımız kuyuya bir taş koyuyoruz. Sonra onun yanındaki 3 kutuya bir taş koyuyoruz. Ve kendi burada kasamız var, görüyorsunuz.
Neydi hazinemiz?
Hazinemiz. Biz bu hazinemize taşları koyuyoruz. Şimdi annem kendi hazinesine son taşı kendi hazinesine düştüğü için annem bir kere daha oynuyor.
Evet.
Evet. Annem şu anda oynuyor.
Şimdi sıra sende.
Evet. Arkadaşlar böyle alıyoruz. Tek tek böyle koyuyoruz. Hazinemize geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi biz tilki kuralı diye de bir şey var.
Evet.
Onu yaparsak oralara geçeceğim.
Yapınca gösterirsin onu da.
Yapınca göstereceğiz.
Tekrar ben oynuyorum. Taşım hazineye düştüğü için sıra bende.
Düştüğü için annem bir kere daha oynuyor arkadaşlar.
Şimdi son taşı.
Arkadaşlar son taşı benim burama düştü. Yani kutuma. Ve sayınca 2, 4, 6. Çift sayılarda taşları alıyorsunuz çift sayı olunca. Mesela 2'de, 4'te, 6'da, 8'de, 10'da, 12 diye gidiyor. Bu sayılarda da taşları alıyorsunuz. Mangalanın bir kuralı da bu. Arkadaşlar bakın az önceki dediğim gibi son taşım annemin buradaki bir taşına düştüğü için çift oldu iki taş ve bunu kendi hazineme atıyorum. Şunu da diyebilirsiniz. Bekle.
Tilki.
Siz mesela bunu kendi kuyunuza attınız ya, tekrar oynayamıyorsunuz. Hamlenizi yapmışsınız. Tekrar oynama yok burada. Da bu yüzden öyle yapıyoruz.
Arkadaşlar annemin son taşı bu kuyuya düştü.
Kuyu boş olduğu için
Ve benim burada da taşlarım vardı, göster.
aldım koydum.
O taşları boş kutuya attığı için taşını tilki kuralı demiştik. Dik olunca işte bu da tilki kuralı.
Evet, o yüzden ben aldım.
Bende taş var ve annemin kuyusu boş. Oradaki bir taşı bu kuyuya atarsa son taşı şu o boş kuyuya düşüp ve o boş kuyunun karşısında benim taşım varsa o taşı alıyor ve kendi hazinesine atıyor. Ama şöyle bir şey de var. Yeniden oynayamıyor. Niye derse senin hamlesini yaptı.
Evet, sıra onda.
Evet arkadaşlar, bunu hazineme atıyorum.
Sıra sende.
Ve ben de tilki dediğimiz kuralı yapıyorum. Bakın burada annemin taşları var. Ben buradan aldım, buraya attım. Karşıda annemin taşları var. Annemin taşlarının tilki kuralı dediğimiz bu. Böyle alıyorum, hazineme atıyorum. Dediğimiz gibi oynayamıyoruz. Hamlemizi yaptık. Annemi bırakıyorum şu anda.
Çok esnedim Yusuf Eymen.
Annemin uykusu geldi ama babam yok.
<laughs> Çünkü daha gelmedi. Saat kaç oldu? Hala dışarıda.
Arkadaşlar annem taktiksel oynadığı için.
Şu an önde gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi bir kere daha tilki yaptım. Taşları haneme kattı. Evet, çok kötü bir şey yaptı. Yine alıyorum. Evet, zaten oynadı az önce hızlıca. Mesaj geldi, onu takmayın kafaya. Annemin hop hop. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben son taşımı attım ama hemen oynuyor. Anneniz böyle yaparsa anne yapmayın deyin. Deyin böyle bir kural yok deyin. Bak görüyor musunuz? Taşını hazinesine attı, oynamıyor.
Tamam, oynadım al.
Son taşını. Bak ben deyince oynuyor, gördünüz.
<laughs> Attım.
Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz.
Attım attım tamam. <laughs>
Ben deyince oynuyor. Bu nasıl bir şey ya? Bir de beni de hep yeniyor. Bir de ben seni yeniyorum diyor.
Hadi bakalım.
Ya bak gördünüz mü? Az önce benim taşım bitti.
Şu.
Ondaki taşı alıyordu.
<laughs>
Videoya başlayınca böyle annem hilelere başladı. Nedense. <laughs> Onu da bilmiyorum. Dersiniz ki hileci.
Ya inanmıyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Berabere kaldık.
Berabere kaldık. Evet, ikimizde de taş bitti.
Tebrik ederim.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.
Ana, pardon, bitiremedik arkadaşlar.
<laughs> Ne?
Basamadım. <laughs> Pardon. Yanlış şeye basmışım.
Şuna basacaksın anneciğim.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar.